Herkese yeni bir market alışverişinden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ufak bir tanıtım yapayım önce. Ben her hafta YouTube kanalında rakı sofrası, market videoları ve bazen de vloglar paylaşan, Almanya'da yaşayan, sadece kendine hatıralar bırakmak isteyen biriyim aslında. Market videolarını da neden yapıyorum? Aslında hem tüketim alışkanlıklarımı kontrol etmek hem de açıkçası çok Türkiye'den çok fazla izlemek isteyenler olduğu için yapıyorum. Bu durumda da tüketim alışkanlıklarımda gerçekten ciddi değişimler fark ettim. İhtiyacım olmayan şeyleri çok fazla almıyorum. O kadar çok fazla evden yemek yemeye başladık ki hiç neredeyse dışarıda yemek yemiyoruz. Benim için açıkçası güzel oluyor. Zaten mutfakla uğraşmayı da çok sevdiğim için mutluyum şimdilik. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Yorumlarınızı yapın lütfen. Bir giriş çekmek istedim çünkü direkt marketten başladığım zaman kendini de göster, biraz yorumlarından da bahset falan gibi şeyler söyleniyor. Bugün e, yine evime çok yakın olduğu için Rewe'ye gideceğim. Daha doğrusu şöyle, bugün Aldi'ye gideceğim, Rewe'ye gideceğim, Rossmann'a gideceğim ama sürekli yağmur yağıyor. Şu an mesela hava güzel ama ne, birazdan ne olur bilmiyorum. Yağmurun durumuna göre e, hareket edeceğim. Evime çok yakın bir Rewe var. Aldi biraz daha uzakta. Buna göre davranacağım. Bir de bugün cumartesi, alışverişi cumartesiye bıraktım. Muhtemelen reyonlar aşırı kalabalık olacaktır. Yani nasıl çekeceğim bilmiyorum ama umarım güzel çekmeye çalışırım. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı lütfen yazın. Neyi pahalı buluyorsunuz, neyi ucuz buluyorsunuz ya da ne sizce gereksiz, bunları bilmek istiyorum. Bir de özellikle göstermemi istediğiniz fiyatlar var mı? Şeyi biliyorum, onu aklımda ama daha müsait bir zamanda yapmaya çalışacağım. Outlet fiyatlarını çok merak ediyorsunuz. Burada bir designer outlet var, oraya gideceğim ama inanın var ya şu an hiç zamanım yok. Hem YouTube'a video yetiştiriyorum, hem proje çiziyorum. Okul Allah'tan ara verdi. Ama bir taraftan da Almanca derslerine devam ediyorum. O yüzden pek zamanım yok. Onu güzel, müsait bir zamanda, elimdeki proje bitsin mesela, o zaman belki detaylıca çekeceğim. Marketlerle ilgili şimdi devam edelim. Hazırsanız video başlasın. Her zamanki gibi ilk durağım Rewe. Şimdi bir alışveriş arabası alarak başlıyorum. Şöyle burada indirim reyonunda bir şeyler var. Domates çok indirimli değilmiş, bir doksan dokuz, ama biber çok indirimdeymiş. Ee, hemen bir paket alacağım bundan. Bunu kızartma yaparım. Geçen hafta dolma yapmıştım çünkü. Bir de patates de indirimdeymiş. Süper, çok iyi oldu. Çünkü benim de patates ihtiyacım var zaten. Bir tane şundan alacağım. Bir buçuk kiloymuş ve iki euro. Çok iyi fiyatı. İlk durağım neden hep Rewe? Çünkü bu aralar inanılmaz yağmur yağıyor Almanya'da. Ve başka çarem kalmıyor. Eve en yakın markete gelmek durumunda kalıyorum. Ama bu hafta söz Aldi'ye ya da Lidl'a da gideceğim. Evde birazcık ekmek var. O yüzden şimdi almıyorum. Aldi'ye ya da Lidl'a bırakacağım ekmeği.
Meyve reyonuna geldim ama evde zaten muz var. O yüzden muz almayacağım. Şu karpuzlar da çok küçükmüş ama şundan alacağım sanırım. Şu karpuz iki buçuk euroymuş bir tanesi. Benim dolabıma zaten sığmadığı için çok büyük bir şey alamıyorum. Bu da bayağı küçükmüş, şöyle görüyorsunuz elim kadar. Ama olsun, yine de alacağım bunu. Geçen hafta şu kavundan almıştık bu taraftaki. Ama çok sevmedik o kavunu. Yani yine güzeldi, tatlıydı ama şu daha tatlı. Limon alacaktım. Aslında bir tane alayım diyordum ama bir tanesi doksan dokuz. Şurada üç tanesi de bir buçuk. O yüzden şu üçlüden alacağım. bir kırk beşmiş hatta, bir buçuk bile değil. Bakalım başka neler var. Şöyle şeftali nektari falan da indirimde galiba. Kayısı indirimde. Şurada erik var. Mürdüm eriği. bir doksan dokuzmuş o da. Çok büyük bir paket ya. Şöyle iki üç tane olsaydı alabilirdim de ben yemem muhtemelen. Onu da Poyraz bitiremez. Şurada mesela bir kiloluk bir paket nektari iki yirmi dokuz. Buradaki nektarinin kilosu da dört doksan dokuz. Ben işte bu fiyat farkını bir türlü algılayamıyorum. Bazı şeyler aynı olmasına rağmen çok fiyat fark ediyor. Kivi yine otuz dokuza düşmüş. Ee, bir tane alacağım çünkü evde muz da var. E, kavun da aldım. Bence bir tane yeter. Muzun yanına doğrarım bir gün yer Poyraz. Şurada bayağı büyük bir avokado varmış. seksen dokuz sente. Çok büyük bir avokado ama bu. Baksanıza kocaman. Ama olgunlaşmışları da var hatta içinde. Bu mesela olgunlaşmış. Avokadoyu alacağım ama onu Aldi ya da Lidl'a bırakacağım. Çünkü orada koca bir filesi bir buçuk falan oluyor. Bu pahalıya geliyor yani onun yanında. Burada bir tane çeri domates var. Almayacağım domateste. Onun da fiyatı sıfır yetmiş dokuzmuş. Yani şu an evde iki tane büyük domates var. O yüzden almayacağım. Yine diğer marketlerden birine bırakayım. Burada salata malzemeleri var. Evde birazcık rokamız, pardon göbeğimiz var. Göbek salatamız. Roka alacağım. Eğer güzel bir balık bulursam balık almak istiyorum çünkü. Şu roka seksen beş sentmiş. yüz yirmi beş gram. Ayıklanmış, temizlenmiş. Bundan alıyorum. Geçen hafta buradan bir peynir almıştım. Eğer aynısı varsa yine alacağım. İnanılmaz lezzetliydi. Aslında tipi buna benziyordu ama ben iki yüz yirmi beş gramını dört euroya almıştım. Bu değil o zaman sanırım ya. Şu mu acaba? Bu da değil bence. O muydu bilmiyorum ama almadım. Çok pahalı bence. Bir tane şu tereyağdan alacağım. Bunlar indirime girmiş. iki yirmi, iki yirmi ikiye düşmüş. Normalde dört falan. Bu arada geçenlerde en sağlıklı tereyağı hangisi diye bir bakayım dedim. Lidl'ın e, Milbone isimli markasının biosuymuş. Peynir reyonuna geldim. Geçen haftadan biraz peynirimiz var. Poyraz bu hafta sabah çalıştığı için çok fazla peynir yiyemedik.
Şurada şu Grunländer mi artık bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunlar indirime girmiş. Şundan bir tane alacağım. Bir tane de şundan alacağım. bir altmış dokuzmuş. İki paket aldık. Bu peyniri çok seviyorum. Hem de fiyatı da çok iyiymiş. Şu sıfır seksen beşe bir tane mozzarella alacağım. Bunu da çok seviyoruz kahvaltılarda. Mesela bugün Poyraz evde kahvaltı yapmadı ama ona sandviç yapıp gönderdim. Bu peynir sandviç de çok güzel oluyor. Balık reyonuna geldim. Daha önce de aldığım şu karidesten alacağım. Şuydu herhalde daha önce aldığım. Evet. Bundan alacağım. Tereyağlı pişiririm. Bu bayağı güzel olur. Aslında balık da almak istiyorum. Şöyle bakıyorum. Ben somon dışında yağlı güzel bir balık istiyorum. Daha önce şu tarz balıklardan aldık. Bunlar hiç güzel değildi. Daha doğrusu yağlı değildi. Şimdi bir ChatGPT'ye göstereceğim güzel yağlı bir balık hangisi diye. O önersin bakalım ne önerecek. Şimdi ChatGPT'ye sordum, diyor ki şu balık için bu bir çupraymış ama biraz daha küçük bir şey galiba. Çünkü içinde dört tane var anladığım kadarıyla. Bunu alıyorum. iki ya da üç tane çıkıyormuş, özür dilerim ben dört dedim ama iki ya da üç tane çıkıyormuş. Gayet güzel. Bir tane aldım. Bunun fiyatı altı doksan dokuz, bence çok iyi diğer balıklara göre. Diğer dondurulmuş ürünler kısmına gidiyorum. Benim uzun zamandır canım Brüksel lahanası istiyor. Bulursam dondurulmuş Brüksel lahanası alacağım. Onu haşlayacağım. Zeytinyağıyla sarımsakla sos yapacağım. Hemen bakalım şöyle. Nerede bulabiliriz? Şu neymiş? Ispanak. Şansa bir de yokmuş. Vardır ama ya. Şöyle bir kiloluk buldum ve tam bir tane kalmıştı. Ama arkada da varmış, özür dilerim. İki tane kalmış. iki otuz dokuz bunun fiyatı. Bir tane aldım. Ama bu bayağı bir fazlaymış. Ben bunu biraz buzluğa koyarım. Belki biraz da Poyrazların iş yerine gönderirim. Reyon çok kalabalıktı. Şu zeytinyağından aldım. Onu da göstereyim dedim. Bunun fiyatı da altı doksan dokuz. Bir de şurada indirimli makarnalar gördüm. Şöyle makarnalarda indirim varmış. Alacağım. Hatta bunun biyosunu alacağım. Çünkü biyosu da aynı paraya düşmüş. Bir deneyelim bakalım. beş yüz gramlık bir paket bir buçuk. Bence alacaklarımız bu kadar yeterli burası için. Diğer marketlere de gideceğim çünkü. Şimdilik çıkalım. Burası Rewe alışverişim. Toplam otuz altı euro tuttu. Ben bir market arabası alarak başladım. Şansıma market o kadar boş ki. Bu arada Lidl'dayım, söylemiştim.
Şurada kekler falan var. Şöyle bir bakayım dedim. Aslında bu kruvasanlar güzel gibi duruyor, tekli paketli. Ama ben ne alacağım biliyor musunuz? Şundan alacağım. Waffle'lardan. Çünkü evde Nutella var ve o Nutella'yı biz doğru düzgün yemiyoruz. Bu olursa belki yeriz. Bunun hatırını alıyorum. Bir de belki pazartesi günü bir arkadaşım da gelebilir bana kahvaltıya. Güzel olur bence. Fiyatı da bunun bir kırk dokuzmuş. Gayet de güzel. Bu taraflarda neler var? Tuzlar, baharatlar falan hiç ihtiyacım yok benim. O yüzden buraya geçiyorum. Burada da yağlar var. Zaten Rewe'den almıştım. O yüzden bunu almayacağım. Şurada sebzeler ve fiyatları var. Bunlar genelde indirimde olan şeyler. Ben bir tane mango alacağım buradan. Fiyatı bunun, şu hatta biraz kızarmış bir şey alayım. Bunun fiyatı bir otuz dokuz. Ee, bir karışıklık olacak gibi hissediyorum. Rewe'ye giderken e, giriş çekmedim. Girişi Lidl'a gelirken çektim. O yüzden önce girişi koyacağım. Sonra Rewe alışverişimi, sonra da bu alışverişi koyacağım. Öyleymiş. Domates, salatalık falan almayacağım. Çünkü Poyraz sabahları çalışıyor artık. Ben de öyle kendime çok uğraştığım kahvaltılar yap, ya hazırlamıyorum. Yeşilliğim var birazcık, onu yerim. Çünkü bu domates kocaman. Bunu tek başıma bitiremem. Bakıyorum başka fiyatlara şöyle meyvelerde. Aslında bir sürü meyve aldım zaten. Lidl şeyden de Rewe'den de almıştım. O yüzden meyve almayayım artık. Mangomuzu da aldık. Şuraya bir bakalım neler var. Yine meyve, üzüm. Bak görüyorsunuz üzüm bir yirmi dokuz, çok iyi. Şu biraz daha pahalıymış. Kuru yemiş alacağız. Evde hiç kuru yemiş yok. Bir tane şu e, kavrulmuş Antep fıstığından alalım yine. iki yüz elli gramı üç buçuk euroymuş. Bizim bir her akşam bir kuru yemiş faslımız var. Sonra e, şöyle bir bakayım yine neler var. Aslında ceviz de almam lazım. Aa, burada şey buldum. Kavrulmuş fındık. Çok iyi. Bir tane kavrulmuş fındık alalım. Bunun da e, ne kadarmış? Bu iki yüz gramlık bir paket iki doksan dokuz. Bu da iyiymiş. Bu arada hiç daha önce Lidl'dan kuru yemiş almamıştım. Ben de denemiş olacağım. Sonra şurada yine Lidl'ın markası üç buçuk euroya bir ceviz var. Cevizi alıyorum. yüz yirmi beş gramlık bir makademia fındığı var. Bunun da fiyatı iki altmış dokuz. Bir tane de bundan alıyorum. Çok çok az bir e, şeyimiz var. Çekirdeğimiz var. O yüzden çekirdek almayacağım. Ama burada nedir bu? E, aromalı kajular var. Bundan bir tane denemek istiyorum. Ha, bu şeyliymiş. Tuzlu bal, ballı. Başka bir şey var mı? Göremedim. Bir tane bundan deneyelim bence.
Aa, fiyatı da çok iyiymiş bu. bir otuz dokuz. Çok güzelmiş. Kajunun şöyle bir bitkinin başında bulunan şey olduğunu biliyor muydunuz? Bu arada bak benim şuradaki saçım. Elime saçım gelmiş. Allah'ım nasıl bir saç ya, kapkalı. Bu standı hiç dolu bulamadım. Burası dene beni kısmı oluyor. Bir poşetin içinde biraz daha böyle artık son kullanımı yaklaşmış ürünler oluyor. Ama ben hiç daha denk gelemedim. Avokado bakacağım fileyle. Aynen şurada buldum. Bir, bu bir doksan dokuz. Aa, ikiliymiş ama bu. Normalde üçlü dörtlü oluyordu bu fiyatlara ya. Ha, şurada gördüm. Tamam. Bu küçük olmaları da benim için çok çok iyi. Çünkü en azından bir kere de yenebiliyor. Poyraz'la ikimiz yiyeceğimiz zaman. Mesela bu paketin içinde kaç tane var biliyor musunuz? yedi tane var ve fiyatı bir doksan dokuz. Bence çok iyi. Böyle buldukça alıyorum. Mesela birkaç tane olgunlaşmış var içinde. Birkaç tane aşırı sert var. Benim için çok iyi oldu bu. Kilo hesabıyla satılıyor gibi düşünün. yedi yüz gramı bir doksan dokuz. Şurada da incir varmış ama incir kendinden geçmiş. Fiyatı da öyle aman aman da ucuz değil bu arada. Tanesi seksen dokuz ama şu hale bak, bayağı çürük. Burada da ananas var. Ananasın da kilosu bir otuz dokuzmuş. Şunlar biraz daha olgunlaşmamış da şu daha iyi gibi gözüküyor. Poyraz'la daha konuşamadım. Ananas doğrama işini ona bırakırsam ananas alacağım. Soğuk soğuk yaz aylarında iyi gidiyor bence. Cumartesi olduğu için bak görüyor musunuz? Hazır yemeklerde indirim var. Mesela bu kocaman bir salata mangolu ve iki yetmiş dokuzmuş. Çok güzel fiyatlar. Biber almayayım diyordum ama o kadar ucuz ki mecbur aldım. sıfır doksan dokuzmuş. Kızartacağım yine, yapacak bir şey yok. Ya da aslında geçen hafta kızarttım. Bir önceki hafta dolma yapmıştım. Yine dolma yapıp Poyraz'ın iş yerine de gönderebilirim. Bunların dolmalarına bayılıyorum. Biber çok etli etli olduğu için çok güzel tatlı bir tadı oluyor. Burada Lidl'da gördüğüm bir şey var. Bu kaçlı ya? Bayağı büyük bir hamburger. Yani bayağı adetli galiba. Aynen. Mesela altılı bir hamburger. Şöyle görüyor musunuz? Biraz ıslak hamburger tarzı. Yanında da mesela cheeseburger var. Bunun içinde de böyle işte peyniri falan da var. Ve fiyatları çok iyi. Mesela bu double cheeseburger altı tanesi dokuz doksan dokuz. Yani mesela ben öğrenci olsam, hani biraz daha düşük bütçeyle hareket etmek durumunda kalsam bundan alırım. At mikrodalgaya iki dakika. Böyle şişte bir hindi gördüm. Toplam dört şiş var içinde ve fiyatı da bunun, e, doğru baktım değil mi? Aynen. üç on dokuz. Bana çok iyi geldi fiyatı. Bunu alacağım. Bence biz severiz. Tavada bir deneyeyim bakalım. Çok iyiymiş fiyatı da. Domuz etiyle tavuk arasında öyle aman aman bir fiyat farkı yok. Hatta bazı zamanlarda normal dana etiyle bile çok büyük bir fiyat farkı yok. Mesela şurada görüyorsunuz.
Bir parça dört euro, beş euro, altı euro. Ya tavukta da öyle, danada da öyle. Bir paket bir şey almaya kalkarsanız dört, beş, altı, ona kadar çıkıyor. Çok böyle özellikle bir et değilse. Reyonu da burasıydı. Demin çok kalabalıktı, çekemedim. Belki yeşilleriyle menemen yaparım. Diğerlerini doldururum, dolma yaparım. İki kişi olunca altı tane dolma da bitmiyor tabii. Ben o yüzden Poyraz'ın iş yerine gönderiyorum. Burada bitkisel sütler, barista sütleri falan var. Fiyatlar çok iyi. Mesela şu aşağıda bir tane barista sütü görüyorum. bir yirmi beşmiş. Sanki Lidl Almanya'nın en ucuz marketi gibi geliyor bana. Sizce nasıl? Salatalık turşusu alacağım. Daha önce hiç Lidl'dan salatalık turşusu almamıştım. Yine bakayım ne aramalı diye bakıyorum. Muhtemelen acı alacağız yine. Aynen. Şu acıdan alıyorum. Bence bu acı küçük kornişon turşular çok lezzetli. Bunun fiyatı da çekmedi. sıfır doksan dokuzmuş. Şu reyona bakar mısınız? Hiçbir şey kalmamış. Muhtemelen e, bugün kapatırken ya da pazartesi çok erken saatte yeni ürünler gelecektir. O yüzden burası böyledir. Onun dışında burada da biraz kampanyalı ürünler var. Fiyatları da aşağı yukarı görüyorsunuz. Mesela şurada kocaman bir Persil e, çamaşır deterjanı var. yetmiş beş yıkamalık on beş doksan dokuzmuş. Bu çok iyi. Zannediyorum bunlar tablet. Aslında plastik tüketimini falan düşündüğümüz zaman böyle büyükçe ve tablet kullanmak biraz daha avantajlı. Burada sıvı deterjan da var mesela çamaşırlar için. O da dokuz doksan dokuz e, Omo'nunki. Diğer markayı bilmiyorum. Daha önce hiç duymadım. O da renkliler için. O da dokuz doksan dokuzmuş. Şurada paketiyle dikkatimi çeken bir bira oldu. Baksanıza ve ağzı da tam bira gibi böyle kocaman bir litre. Yani ağzına dikip içmek çok zor ama bence şey olarak güzel duruyor. Yağ tenekesi gibi. Red Bull'larda, kolalarda, şöyle işte şeye benzeyen, Capri Sun'a benzeyen içeceklerde falan da indirim varmış. Tabii benim çok uzak olduğu için ki zaten biz çok da iç, içecek içmiyoruz. Nadiren içiyoruz. O yüzden almayacağım. Rakıda indirim varmış. Şu Efe'nin yaş üzümü on üç, on iki doksan dokuz, diğeri on dört doksan dokuz. Ya şöyle aslında biz bunun Gold'unu, Efe Gold'u zaten Lidl'ın uygulamasından altı tane sipariş etmiştik bayağı bir önce. Ama burada bir tane Gold kalmış. Ben şimdi bir tane alacağım. Yaş rakıyı da eğer, çünkü bu online'da yok şu anda. Stoğu bitmiş. Yaş rakıyı da eğer Poyraz alalım derse onu online uygulamadan alacağım. Çünkü çok iyiymiş fiyatı, on üç euro. Yani altı tane alsak seksen küsur euroya geliyor. Bayağı iyi. Şimdilik o yüzden ben bir tane rakı alacağım. Zaten hani stokçuluk yapmadığımız haftalık alışveriş gibi düşündüğümüz zaman yani bu normal bir rakama çıkacak benim için. Hani altı tane alsam şu an haftalık alışverişin üstünde bir harcama yapacağım. O birazcık sizi de yanıltır. Aa, bir kiloluk yok, yedi yüz elli grammış. Nutella beş yirmi dokuzmuş. O zaman normal fiyatı. Burada bir tane ne var bu? Iron Max şeye benziyor. Stanley'e benziyor. on beş euroymuş.
Bir de şu Barilla'nın bir kiloluk makarnası bir doksan dokuza düşmüş. Bu bayağı iyiymiş aslında. Ben ilk Almanya'ya geldiğimde Barilla'nın bir kiloluk makarnasını bir euroya almıştım. O zaman inanamamıştım. Hep öyle devam edecek her şey zannetmiştim de. Şurada bir tane Red Bull'un Summer Edition'ı var. Yaz koleksiyonu gibi bir şeymiş. Bunu bilmiyorum. Zaten çok şekerli. Bir de enerji içeceği bunlar çok tüketiyorlar. Ben de hadi bir iki defa alayım içeyim dedim ama aşırı zararlı bir şeymiş aslında. Burada şeyler var. Böyle hazır konserveler var. Ben bunu çok gördüm bu arada. Alanlar var. Hatta benim market videolarını çok sevdiğim, böyle sonra sosyal medyadan konuştuğum biri var. O da çok memnun. Yani çok alıyordu, görüyorum. O yüzden ben de alıp bir deneyeceğim. Ama şöyle ki zaten taze fasulyeyi ve patlıcanı ben sürekli yapıyorum. Yaprak sarmasını deneyeceğim bir. Bir tane mi alsam? İki tane alayım dursun. Bir daha gelmem. Burada da muhtemelen biraz daha uzun süredir duran ürünler var. Mesela şu Heinz'ın Amerikan Burger sosları bir elli dokuza düşmüş. Bundan bir tane alacağım. Bunu hiç daha önce denememiştim. Tadına bakmış olursam. Başka neler var diye bakıyorum. Mesela şu İtalyan haftasından kalma bir makarna bir yirmi yedi. Bunun da fiyatı iyiymiş. Burada köpekler için bir ürün var ama köpek ürünlerinde biz Poyraz'da çok e, arada kalıyoruz. O yüzden ortak bir karar verip almamız lazım. Bu bulaşık makinesi temizleyici olabilir. üç on dokuzmuş. Şurada Oreo mu bu? Evet. Mesela muzlu Oreo var burada. bir buçuk euro. Dolabın da ışığı yanmıyor. Umarım buradaki eşyalar bozulmuyordur. Ee, neler var? Şöyle bir baktım. Peynirler falan var. Ee, domuz ürünleri var. İhtiyacım olan şeyler yok. O yüzden buraya da hızlıca geçeceğim. Şurada sadece galiba işte Yunan şeyleri var. Peynirleri falan. Burası yine bir euro kısmı. Şurası da dahil. Neler var diye şöyle bir bakacağım. Mesela bu nedir? Bu bahçeyle alakalı bir şey. Dizlerini koyuyormuşsun bunun üstüne. Dizlerin acımasın diye. Zaten böyle yumuşak süngerimsi bir şey. Yine bunlar da bahçeyle alakalı ürünler. Şunlar da. Şöyle toprağa gömüyorsun herhalde bunları. Bu hafta ben bir kek yapayım ya. Fındıklı bir kek yapmak istiyorum. Şöyle parça fındık mı alsam, direkt fındık unu alayım. Ben şöyle yapacağım. Bu ne? Bu fındık mı ceviz miydi acaba ya? Arada kaldım şimdi. Fındık. Aynen bu fındık. Bu fındık unundan alayım. Kabartma tozu alayım bir tane de. Bunun fiyatı bu arada bir doksan dokuza düşmüş. Şimdi bir tane vanilin, bir tane de kabartma tozu alacağım. Bunların da her birinin fiyatı şurada yazıyor bir yirmi dokuzmuş. Biraz pahalı gibi sanki ama çok var içinde. Umarım kullanırım. Pankek de yaparım belki ya.
Alkol reyonuna da şöyle bir baktım. Şaraplarda zaten indirimler var ama onları taşımaya değmez bence. Rewe'de falan da düşüyor. Onun dışında neler indirimde diye baktım. Mesela şurada Aperol'ün yanında pembe bir içecek var görüyorsunuz. O yeni çıkmış bir ürünmüş. altı doksan dokuz. O da biraz böyle likörümsü bir şey anladığım kadarıyla. Bir de bir tane fiyatıyla çok dikkatimi çeken bir şey oldu. Şu kırmızı görüyorsunuzdur, dört seksen dokuz. Bu da likör gibi bir şey anladığım kadarıyla ve fiyatı dört seksen dokuzmuş. Bayağı iyi. Yanında nane likörü var. İndirimde olmamasına rağmen beş euro. Yani kokteyller için olan içkiler zaten çok çok ucuz ve çok ucuza, yani ucuzluyor daha doğrusu. Ucuz olmasa bile zaten indirime giriyor. Mesela bu cini daha önce biz denedik ve altı kırk dokuz gayet de hani kokteyllerde falan kullanılabilecek bir cin bence. Çikolatalarda da indirim var. Şu alan bir seksen dokuz. Şunlarda var mı bilmiyorum. Normalde bu sanki Rewe'de daha pahalı. iki yirmi dokuz. Üzerinde var gibi yazmıyor. Kırmızı etiket değil. Ama bence bunlar da ucuz. Arkada altta Milkalar var. Bunlar bir doksan dokuz. Şurada king size çok büyük çikolatalar var. Bunlar Lidl'ın kendi markası ve iki altmış dokuzmuş. Bu da çok iyi. Şu, bunların adını söylemeyeceğim. Çok gülüyorsunuz. Bunlar da sıfır doksan dokuza düşmüş. Arkadaşım gelecek. O yüzden kahvenin yanına ikram ederim diye şöyle kurabiye almak istiyorum. Çikolatalı. Bunun da fiyatı bir kırk dokuzmuş. Bir de canım bu cipsten istiyor ne zamandır. Fiyatı bir sıfır dokuzmuş. Bundan alıyorum. Burada kremlerin falan indirimde olduğunu gördüm de bir göstereyim dedim. Mesela bu Lidl'ın kendi markası ayak kremi. Şu da el kremi, pardon peeling ve seksen beşe sıfır doksan beşe falan düşmüş. Bence iyi fiyatlar. Yani en azından ayak kremine ben çok para vermem şahsen. Onun için alınabilir, doksan beş sent iyiymiş. Ayağıma da hiç krem süren biri değilim ama. Sonra şu Nivea'nın Body Milk'i, e, ne kadara düşmüş? dört yirmi beş. Bu da iyi bence. Şu koca Nivea'lar, bu indirimde değil ama yine ucuz bence. Nivea'lar beş altmış beş. Şurada lahmacun ve börek gördüm. Lahmacunun fiyatı iki on dokuza düşmüş. Börek de üç yetmiş dokuz. Aslında börek bayağı iyiymiş, büyük. Acaba alsam mı? Ama Poyraz kahvaltıda yok. O zaman almayayım. Sonra burada kebap diye bir şey var. Bu kebap diye bildiğimiz döner. Onun da fiyatı beş doksan dokuz. Tüm marketlerin bu krakerini denedik. Lidl'ınkini denememiştik. Fiyatı bir elli dokuz. Bir tane de bundan alalım. Bir deneyelim bakalım. Bir de şurada bir gin tonik gördüm. Alkol oranı da yüzde onmuş. Bayağı fazla. Bundan iki tane alacağım. Poyraz'la bir deneriz bunu. Şu iki tane pembesinden alayım. İkisi de aynı büyük ihtimalle.
Şunlardan aldım. Lidl alışverişim bitti. Toplam altmış altı euro para verdim. Eve gidince masanın üstüne koyup tekrar onları çekeceğim, neler aldığımı göstereceğim. En son sadece size söylediğim cinden iki tane değil altı tane almaya karar verdim. Bir de kapanış yapalım o yüzden. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni destekleyin. Çünkü izlenme sayılarım yüksek ama abone sayım hala çok düşük. Ve birçok markayla görüştüğümde sadece bu sebepten dolayı işbirliği yapamıyoruz. Lütfen beni destekleyin o yüzden. Bir de bugün iki Ağustos aslında ve ben alışverişi bitiriyorum. Yarın hemen sabahtan erkenden editliyorum. Akşama kadar yetiştirmeye çalışıyorum. Videoyu yayınlayacağım. Yani üç Ağustos'ta yayınlayacağım. Fark ettiyseniz bugün ayın üçü diye bahsedersek üçüncü videoyu yüklemiş oldum. Yani şu çalışkanlığım bir ödüllendirilsin lütfen. Bu arada aldıklarım nasıl altmış altı euro tuttu? Böyle bana biraz fazla geldi ama sonuçta rakı aldık. Bir de bir sürü kuru yemiş aldık falan. Belki onlarla alakalıdır. Yani bakacağım ekstra ne aldım diye. Ama sanırım bu hafta da toplamadım daha. Bu hafta da yüzün üzerine çıktık gibi gözüküyor. Bir tek hafta arası ona, çünkü şu an banka hesabımdaki para da yetmedi. Nakit almadan çıkmışım. Hafta arası kendime magnezyum alacağım. Magnezyumum bitti. Onun dışında bir daha hafta arası harcama yapmayız. Bir de belki alırsak ekmek alırız. Yani beş euroya geçmiyor hafta arası yaptığımız alışverişler bizim. Burası Lidl alışverişim toplam altmış altı euro tuttu. Haftaya görüşürüz.